Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Şans Topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerde gerçekleştiriyoruz. İlk makinemizde otuz dört adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce şans topu çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Şans topu çekilişinde ilk makinemiz otuz dört toptan beş şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Daha sonra diğer makinemize geçeceğiz ve diğer makinemizde on dört adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz beş artı bir bilirseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Şans topunda sıfır artı bir bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Şans topunda bugünkü büyük ikramiye miktarımız altı yüz elli iki bin altmış bir T L. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz yirmi otuz ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz.
Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Evet, ilk şanslı numara yirmi bir. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet, ikinci şanslı numara sekiz. Şimdi makinemizin belirleyeceği üçüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım üçüncü şanslı numara ne olacak? on iki. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet, dördüncü şanslı numara yirmi üç ve sıra geldi beşinci şanslı numaraya. Bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara otuz bir. Evet, gördüğünüz gibi ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. on dört adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Biraz önce de belirttiğim gibi şans topunda sıfır artı bir bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet, makinemizin belirleyeceği artı bir joker numarayı bekliyoruz.
on iki. Evet, şans topu çekilişimizi tamamladık. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. sekiz, on iki, yirmi bir, yirmi üç, otuz bir ve artı bir joker numara on iki. Evet, çekiliş heyetimizde ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her çarşamba ve pazar saat yirmi otuzda şans topuyla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisal sans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.